Merhaba değerli hanımlar, sevgili takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, şöyle bugün yapacağım model çok farklı, güzel, hoş bir model. Şöyle düz yazmanın üzerine yapacağım bir model ama bu model e, çiçekli yazmaları da desenli yazmaları da yapabileceğiniz hoş bir model. Evet sevgili hanımlar, şöyle bu renkleri kullanacağım. Siz farklı renklerle kullanabilirsiniz değerli hanımlar. Şimdi şöyle videoma geçmeden önce de sizden ricam, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz ben de her gün e, videoyu yüklüyorum. Siz de bu videolarımdan aniden haberdar olursunuz sevgili takipçilerim, değerli hanımlar. Şimdi bu şekilde e, değerli vaktinizi almadan iplerimi kenara bırakıp ve hemen modellemeye geçiyorum. Evet hanımlar, her zamanki gibi şöyle zürafalarımı tamamladım. Önce bir sıra zürafa geçiyorum. Hemen ipimi alıyorum. Şöyle hemen düğmemi attım ve bir iki tane kenar zürafası yapıyorum. Hemen iki tane zürafa yaptım. Ve bu şekilde şöyle zürafaya dönerek bir kirpik, hemen ikinci kirpiği yapıyorum. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen bir, iki, şöyle üç tane zürafa yapıp hemen üçüncü zürafaya geriye dönüyorum. Bakın ilk yaptım, şöyle kirpiğe iğnemi geçirip hemen ikisini birleştiriyorum. Tepeye şöyle bir kirpik ve iki. Tepe iki kirpik yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum. Buraya tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen bir, iki ve üç.
Hemen üç tane kirpik yapıp e, zürafa yapıp tekrar üçüncü zürafaya dönüyorum. Tekrar bakın daha önce yaptım. Şöyle kirpiğe düğümümü atıyorum ve buraya şöyle bir, iki, iki tane kirpik yapıp hemen şöyle ipimi aşağı atıyorum. İpimi aşağı atarak hemen tekrar bir kirpik yapıyorum ve bir, iki ve üç. Tekrar üçüncü zürafaya geçip bir önce yaptığım kirpiğe iğnemi geçirip iki ipi birleştiriyorum. İğnemi buradan geçirerek hemen tepeye iki tane kirpik yapıp ara modelim bu şekilde hanımlar. Siz sade ara modelde yapabilirsiniz. Ben buraya fikir olsun diye değişik ara modellerle yapmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi ara modelim bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Ara modelde asıl modelin arasındaki zürafalar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı yeterli. Şimdi bakın buradaki modelimin alt kısmını biraz daha bakın geniş yapıyorum. Buradaki zürafa şöyle yuva olduğu için biraz bakın bu şekilde bir büyüklükte yaptım. Hemen buraya şöyle bir kirpik yapıyorum. Hemen kirpiğin tepesine ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Şimdi tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı iniyorum. Üçüncü sıra yukarı çıktım ve tekrar aşağı iniyorum. Dördüncü sıra yukarı çıkıyorum. Hemen tekrar aşağı indim ve bu şekilde şöyle bir yaprak yaptım. Hemen buraya şöyle bir kirpik ve iki. Buraya iki tane kirpik yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum ve tekrar beş altı tane zürafa yapıyorum.
Evet, altı tane zürafa yapıp hemen tekrar zürafama dönüyorum ve bu tarafa da aynı şekilde şöyle ara modelimden yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bu tarafta da ara modelimi tamamladım. Şimdi yeşil ipimi aldım. Hemen şöyle ilk kirpiğe düğmemi atıyorum. Hemen diğer kirpiğe de şöyle bir yuva yaptım. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. Bakın, ipimin içine düğümümü attım ve sona doğru götürdüm. Şimdi burada şöyle minik bir, iki ve üç. üç tane kirpik yapıp ilk yaptığım kirpiğe şöyle ipimi attım. Hemen ikinci kirpiğe, hemen üçüncü kirpiğe ve iki tane şöyle zürafamız oldu. Şimdi tekrar geri dönerek ipimi arkaya doğru alarak hemen şöyle tepeye şöyle düğümümü atıyorum ama şöyle bu şekilde ipimi kontur geçerek aşağı iniyorum. İkinci zürafam ve hemen kirpiğe de atıyorum. Üçüncü zürafayı attım. Hemen şöyle tekrar alttaki yuvanın içine girdim. Şimdi buraya şöyle bir, iki, üç ve dört. Bu tarafa niye dört tane yaptım? Çünkü bir tane ortada bırakacağım. Bir tane bırakıyorum. Hemen aynı şekilde şöyle üçüncü kirpiğe atıyorum. İkinci kirpiğe attım bir zürafa. Üçüncü kirpiğe atıyorum. Ve ikinci zürafa tekrar geri dönüyorum. Ve şöyle bir tane zürafamız kaldı. Hemen zürafanın tepesine girerek ve şöyle hemen aşağı iniyorum.
bir ve iki. Evet. Şimdi ipimi şu aşağıya atıyorum ve bu renkteki modelimi iki tane yaprağımı tamamladım. Şimdi hemen bu ipimi buradan alıyorum ve diğer renge geçiyorum. Evet. Hemen bu rengi de aldım. Buraya ortada bir tane kirpik bırakmıştım. Hemen ortadaki kirpiğe bu ortadaki kirpiğe de hemen şöyle iki tane, pardon bir, üç ve dört. Pardon, üç tane kirpik yapacağım biraz daha. Evet. Aynı şekilde tekrar ilk yaptığım kirpiği atıyorum ve ikinci kirpik ve üçüncü kirpik. Evet, toplamda iki tane zürafamız var. Hemen zürafa sayımı bire düşürdüm. Ve tekli zürafanın tepesine de girdim. Ve hemen buradaki ipimi alıyorum. Evet hanımlar. Modelim bu şekilde oldu. Bakın. Evet. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli takipçiler. Bu da güzel. Şöyle değişik bir model oldu. Buradaki biraz iplerim geniş oldu. Onu daha sıkı yapabilirsiniz. Evet. Şöyle hem ara modeli güzel hem de model de güzel. Şöyle değişik renklerle yapabileceğiniz bence güzel bir model. Bu da farklı bir model oldu. Evet sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, bir dahaki videomda ve modelde görüşmek üzere diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.